Ha, dolandırıcı arıyor.
Adam merhabalar efendim. Ona özel sadece işlem girişlerini sağladım.
Oğlum sen sapık mı?
Ayrıca 290 TL.
Dolandırıcının da sapığı mısın sen?
Ulan pazar günü bile rahat bırakmıyorsunuz ya.
Küfür etmezsiniz beyefendi.
Oğlum sen top filan mısın? Hani dolandırıcının da hani nonoşunu ilk kez görüyorum ya. O
Yok bey.
Arkadaşlar 850 hatları almışlar abi. Milleti dolandırıyorlar.
Sakın eğitim alma. Ben orada 3 yıl döndüm.
Tamam, iyi dolandıramıyorsun. Sen iyi dolandıramıyorsun, tamam mı? Sen şu an iyi dolandıramıyorsun.
Sizin bilgileriniz bunlara satılmış abi. Tamam mı? Arıyorlar, diyorlar ki bu ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor. Öne geçmeye çalışıyor. Allah Allah. Kim arıyor pazar pazar ya? Efendim? Alo? Alo? Ha, dolandırıcı arıyor. Bak şimdi arkadaşlar, canlı canlı dolandırıcı nasıl kekleniyor izlersiniz. Ya D-Smart'tır ya Digiturk'tür. Ulan pazar günü bile rahat bırakmıyorsunuz ya. Bir de müşteri temsilcisi diyor. Keklemeye bak. Arkadaşlar 850 hatları almışlar abi. Milleti dolandırıyorlar. Olay bu. Bu bilgilerimize satmışlar abi. Digiturk olsun, D-Smart olsun bir şeyler. Biz oradan arıyoruz sizi. İşte uydu güncellemesi bilmem ne. Yok dekodör güncellemesi. Ama abi pazar günü de dolandırılır mı insan ya? Dolandırmaya kalkılır mı ya? Şimdi ben mesela bu numarayı tekrar geri arasam aynı şekilde müşteri hizmetleri sizi arıyor. Bekleyin der. Neyin müşterisiyse yani dolandırıcılığı bile müşteriye çevirdiler abi. Hadi abisi canlı canlı bilinçlendirme videosu yapalım.
Tarafınızda internet altyapı genel merkezine ulaşım sağladım. Anne görüşecektim.
Evet. Nereden arıyorsunuz pardon?
İnternet altyapı genel merkezinden arıyorum.
Orası nasıl bir yer? İnternet altyapı ilk kez duyuyorum.
Tamam. Efendim, ev internetinizin altyapısı ADSL, VDSL portuna şifon fiber bölge olarak iyileştirilmiştir beyefendi.
Ha.
Yeni dönemde şu an ödemiş olduğunuz miktardan daha düşük. 299 TL'den fiber internet sahibi oluyorsunuz sınırsız kurmasız bir şekilde. Yani bir tarayıcınız oluyor efendim Türk AIS'e.
Hı. Hı.
Sınırsız kurmasız kullanım sağlayabiliyorsunuz. Yani Türk AIS'e geçişini sağlayalım dilerseniz.
Tamam, ben şu anda ne kullanıyorum ben şu anda?
Artık Türk Telekom.
Türk Telekom. Arkadaşım sen nereden arıyorsun? Tam anlamadım. Ne Türk Telekom'dan? Türk Telekom'dan mı arıyorsunuz şu anda?
Türk ISS beyefendi. İnternet Altyapı Genel Merkezi burası.
Bak arkadaşım, Türk ISS midir nedir? Bak bu listeden benim ismimi sil, tamam mı? Ben
Maalesef silemem. Abonesiniz ki bize nasıl sileyim?
lan gerizekalı ne abonesiyim ben Türk.
Gerizekalı mı gerizekalı konuşmadım.
Alo.
Neden kapatıyorsunuz efendim?
Oğlum sen sapık mısın?
Sapık değil.
Ya sen niçin arıyorsun arkadaşım?
İnternet Altyapı Genel Merkezi diyorum, küfür ediyorsun, gerizekalı diyorsun. Hepsi kayıt altına alınıyor biliyor musun?
Ya kayıt altına mı alınıyor? Bak bu numara, bu da kayıt altına alınıyor.
Savcılığa verelim.
Ya Allah'ım ya. Oğlum siz dolandırıcısınız, bir de yüzsüzlüğe bak ya. Bir de kayıt altına alınıyor diyor.
Hayır, ben farklı bir firmayım.
La oğlum fark.
Türk Telekom değilim.
Oğlum gerizekalı.
Bağırınca olmuyor.
Gerizekalı.
Bana bir daha gerizekalı dersen hakkında şikayette bulunacağım.
Günde 500 kişi arıyor.
Bu bilgileri
Ya oğlum hadi şikayette bulunsana. Hadi gerizekalı, hadi şikayette bulunsana.
amına soktumun adama.
Gerizekalı çocuğu.
Amına soktumun adama.
Çocuklar var ya.
Oğlum bak.
Size yardımcı olmak için arıyor sizlere.
Ya sen ne yardımcı olmak için arıyorsun oğlum? Oğlum o sistemi nereden arıyorsun?
Ankara Mamak ilçesinden.
Ankara Mamak'tan arıyorsun. Ne için arıyorsun?
Altyapı Genel Merkezi.
Evet.
Ev internetinizin altyapısı ADSL, VDSL portundan Jipo fiber bölge olarak iyileştirilmiştir efendim.
Ha. Ha. Peki ben ne kullanıyorum?
Türk Telekom.
Türk Telekom mu kullanıyorum? Emin misin Türk Telekom kullandığımı?
TürkNet mi kullanıyorsunuz?
Ya ben ebenin netini kullanıyorum. Ne kullanacağım oğlum? Allah'ım ya Rabbim. Kapat ya telefonu ben şunu.
Abonelik.
Arkadaş adam sapık gibi arıyor. Dolandırıcının da sapığına denk geldik ya. Ha efendim.
Tekrardan merhabalar efendim. Ona özel sadece işlem girişlerini sağladım.
Oğlum sen sapık mı?
Aylık sadece 299 TL.
Dolandırıcının da sapığı mısın sen?
Efendim da bismillah arama yeni başlattım. Sakin olun isterseniz. Neden dolandırıcı olayım?
Ya oğlum dolandırıcısın biliyorum yani.
Yazıcı Adem Mah Mütevelli Sokak, Pembe Köşk Evleri, Gelibolu, Çanakkale, doğru mudur?
Ha doğru. Ha.
10 adet ifade 80 tane lahmacun ev adresinize gelecektir.
Ya, evde sen böyle mi tehdit ediyorsun?
Acım olsun kabul ederim.
Evde birini bulabilirlerse gelirler. İnşallah inşallah öyle bir şey de yaparsın. İnşallah.
Vay, lahmacun mu yemek istersin?
Ya lahmacun dürüm yap bir yerine sok oğlum. Bak o listeden ismimi sil.
Tövbe tövbe.
Bak bunlar...
Nimete küfür etti. Nimete de küfür etmezsiniz beyefendi.
Oğlum sen top filan mısın? Hani dolandırıcının da hani nonoşunu ilk kez görüyorum lan.
Yok beyefendi.
O
Arıyoruz, sizler çıkıyorsunuz. Yanlış numara. Sizler abone değilsiniz herhalde.
bak senin ismin ne?
İsmim Sibel.
Ne?
Sibel efendim ismim.
Oğlum kontrmasız ismini sormuyorum. Normal gerçek ismini soruyorum.
Hüseyin Can Yılmaz.
Hüseyin Can...
Ankara Mamak İnternet Altyapı Genel Merkezi 3. kat 5. kat bürosundayım.
<clears throat> Ya arkadaşım bak o başındaki operatörü bana versene bir telefona.
Başındaki operatör size mi vereyim?
Telefona ver telefona.
Hayır, başındaki operatörü size nasıl vereyim? Operatör bir internet sağlayıcısı, insan değil ki.
Oğlum sen beni keklediğimi zannediyorsun. Orası call center değil mi? Call center'ın görevlisini ver bana.
Evet. Evet. Görevlisi 5. katta, çıkamam oraya hemen.
Bak arkadaşım şu anda bu görüşme kayıt altına alınıyor. Tamam mı? Daha öncesinde D Smart, Digiturk vesaire diye insanları kandırmaya çalışıyorsunuz.
Tamam, evet. Tamam. Ha, önceden D-Smart for Digiturk satımları oluyordu.
Hı.
Ama artık D-Smart Digiturk yok. Onlar farklı firmalara ait.
Ha, onlar farklı firmalar, onlardan dolandıramıyorsunuz herhalde. Bu sefer olmayan bir şey olarak mı dolandırıyorsun?
Zaten farklı firma satıyoruz. Hayır. Farklı firmanın internetini veriyoruz.
Ha, ne veriyorsun arkadaşım? Söyle bakayım.
Türk AES aylık 299 lira 50 megabit.
İstemiyorum lan. İstemiyorum ya. Allah Allah.
Lan mı?
Oğlum anladın mı?
Lan mı?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum.
Neyse beyefendi verin elinizi, ben salmayacağım. Bu işlemi yapalım artık. Siz de kurtulun, ben de kurtulun. Aylık 299 liradan Türk AES'e geçişinizi sağlıyorum. Onun haricinde sınırsız katası kullanacaksınız.
Ee,
Şu anki operatörden çıkan cayma bedelinizin 1 TL'lik kısmı da bizler tarafından karşılanacak.
ee, ha.
Bu şekilde böyle.
Oğlum sen git biraz daha eğitim al lan. O birim şefim sana eğitim versin.
Ben eğitim almam oğlum, ben 6 aydır çalışıyorum. Sen benim canımı sıktın, o yüzden böyle konuşuyorum sen.
Sen nerelisin?
Ben Ankaralıyım.
Ankaralı mısın? Tamam.
Aynen.
Git biraz daha eğitim al. Tamam mı? Ondan sonra güzel güzel.
Ben eğitim almam. Ben orada 3 yılımı feda etmişim.
Tamam, iyi dolandıramıyorsun. Sen iyi dolandıramıyorsun. Tamam mı? Sen şu an iyi dolandıramıyorsun. Tamam.
Ben çünkü dolandırıcılık yapmıyorum, anladın mı? Dolandırıcılık yapmıyorum.
Oğlum
İnsanın internetini satmaya çalışıyorum.
oğlum bak insanlara IS test bilmem ne şu bu karışık karışık laflar söyleyerekten
Ben internet satmıyor. Yalan beyan yok. Yalan beyan olsa tamam derim. Sen aylık 299 lira ver, internet satmaya çalışıyorum.
insanlar 50 TL veriyorsun zaten bütün bilgilerini alabiliyorsun. Yok bilmem neymiş, yok şuymuş, yok buymuş. Tamam ya.
Ya bilgilerini ne yapabileceğim ki?
Bak kardeşim.
Bir şey yapamam ki bilgilerine zaten.
Bak telefonla engellemek çok kolay. Tamam mı? Lütfen.
26 tane numaramız var. Tekrar tekrar ulaşırız sizlere.
Oğlum sen 26 tane numaradan ararsan beni ben de 56 tane numaradan engellerim. O olay o değil. Olay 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 bak Ankaralı kardeşim.
Ama engelliysen bile geri arayabiliyoruz. Sistem öyle bir sistem.
Kendine düzgün bir iş bul. İnsanları dolandırmaya yönelik işlerde çalışma.
İnsanlar dolandırmıyor. Kendi internetime firmasından internet satıyor. Mesela sen Türk Telekom kullanıyorsun değil mi? Eğer bu internete geçersen 299 TL'den kullanıyorsun, taahhütsüz kullanıyorsun.
Hı.
Memnun kalmadığın halde cayabiliyorsun. Onun ayrıca Türk Telekom'dan çıkan cayma bedelini 1000 TL'sini bizler karşılıyoruz.
Hı.
Geri kalan da sizler karşılıyorsunuz.
Ama şöyle bir şey var. Ama şöyle bir şey var. Allah Allah. Ben hiçbir adresimde Türk Telekom kullanmıyorum. Nasıl olacak o?
Yani bilemiyorum. Siz D-Smart da kullanıyor olabilirsiniz. Turkcell'de, Vodafone'da. Zaten otomatik karışık düşüyor.
Oğlum nasıl oldu şimdi? Kesin konuşuyordun şimdi olabilir bu olabilir. La interneti komple kapatacağım la. Komple kapatacağım ya. Gideceğim Elon Musk'ın internetinden alacağım artık.
O zaman operatörünüzle görüşme sağlayalım. Ev internetiyle sözleşmesini kapatalım uğraşmadan yardımcı olayım sizlere. Sizlere geçin zaten.
Ya arkadaşım ben özürlüye falan mı benziyorum? Ben kendi işimi kendim yapamıyor muyum? Allah'ım ya Rabbim ya.
Estağfurullah beyefendi.
Arkadaşım bak sana bir abi tavsiyesi. Düzgün bir işte çalış. Sen şimdi ararsın ev kadını ev kadını çıkar, tamam mı? Orada he evet mevet der. Allah bilir başına ne hoca ne çorap örersiniz.
Yok. Hayır hayır.
Tamam mı?
3 tane bak. Mesela ben şöyle sistem şu şekilde ben şimdi satışa giriyorum ya.
Hı
Benden sonra tam 2 tane arama alıyorsun. Bir bak görüşüyorum.
hı hı hı
Evet diyor. Efendim diyor işlemleriniz bu şekilde sağlanmıştır. Türk ISS firmasına geçiş sağladınız bilginiz var mı diyor.
hı
Sizler de eğer orada hani yok bilgim yok yanlış anlamışım derseniz cayma hakkınız oluyor. Şimdi diyelim ki birinci olay geçtiniz.
hı
Evet Türk ISS firmasına geçiş sağladım bilgim var diyorsunuz.
hı
Sonra aşağı departmandan bir arama daha alıyorsun. Tekrar diyor ki görüşüyorum. Evet diyor.
hı
Efendim diyor şimdi sizler olmuş olmuş Vodafone. Vodafone'dan Türk IS'e geçiş yaptınız. Türk IS'e geçiş yaptığınız takdirde operatörünüzden cayma bedeli şu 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 kadar çıkacaktır.
hı
1700-1800 lira mesela.
hı
Bunun 1000 TL'si Türk IS firması tarafından karşılanır diyor.
hı hı
Geri kalan kısmı da sizler tarafından karşılanır. Yine de onaylıyor musunuz diyor.
hı.
Sizler oraya da onay verdikten sonra internet işlemi sağlanıyor. Böyle hemen evet dediği zaman yapılabilecek bir işlem değil. Yasal değil zaten.
Aha. Ha, yani birkaç kez kucağa oturtuyor.
Sıkıntı yok, çöktü yani.
<laughs> Birkaç kişinin kucağına oturuyor ondan sonra. Bak kardeşim ben böyle çok aramalar olduğu için bak ben böyle çok arama olduğu için tamam mı?
Bir tane araba alıyorsunuz yani.
Ben böyle çok arandığım için tamam mı? Ve aramaları engellemediğim için ben D-Smart yok Digiturk yok bilmem ne Türk bilmem ne böyle çok arandığım için tamam mı? Şöyle bir şey yaptım.
Ben savcılığa verdim ve gittim bütün internetlerime, tamam mı? Caymasını da ödeyerek, tamam mı? Dekoderi yaktım. Tamam mı? Ben aranmayayım diye. Ya ben aranmayayım diye beklerken hala neden aranıyorum yani ya? Ya mağaraya gitsem mağarada da dumanla mı arayacaklar beni? Çok merak ediyorum ya. Ya vallahi, vallahi ya. Ya pazar günü motosiklet sürüyorum.
İşte öyle bir şey ki.
Pazar günü saat 6'da arıyorlar.
Ha, geçen pazar aradığımda siz miydiniz beyefendi?
Ya ya
Mobil için aramıştım. Motosiklet sürüyorum deyip kapatmıştınız.
ya abicim yani sürekli de o aranmaz ki ya. Ya bir ihtiyaç olduğu zaman birisi arar değil mi? Benim ihtiyacım olduğu zaman ben ararım değil mi? Değil mi?
Ama bu şekilde işte dediğim gibi biz bilgisayar başına oturuyoruz. Data otomatik olarak düşüyor işte. TC kimliği, doğum tarihi, isim soy ismin, adres, HDSL numarası, BBK kodu.
Hı.
Bizler de geçmek istemesi adam yok. Ben Türk Telekom'dan bıktım amına koyayım diyor. Ben 2 yıldır diyor adamlar diyor durmadan fiyat yükseltiyor.
Ya.
Şunu yapıyor. Tier basıyor, vırtıcı diyor. Ben de diyorum Türk AS'e geçelim. Tarifsiz kullanalım. Adam 2-3 ay kullanıyor. Memnun kalmazsa cayabiliyor ya. Tutmuyor da. Hani herhangi bir sözleşme de imzalatmıyor.
Tamam kardeşim. Ya benim ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Ama şu aranmak da istemiyorum artık. Şu listeler otomatik list oraya notunu al.
İşte ben silmiyorum işte. Otomatik arıyor.
O otomatik listeleri hazırlayan o datacı arkadaş, tamam mı? Benim ismimi o listeden silsin.
Zaten abimiz yanımızda.
Tamam.
Siz de mi çağrı merkezinde çalıştınız efendim?
Ben o çağrı merkezlerini kuran insanım. Tamam.
Çağrı merkezini kuran insan.
Evet. Tamam. Söyle o datayı hazırlayan datacıya söyle, o listeden benim ismimi çıkarsın. Tamam.
Tamamdır. O zaman ben spam yani kara liste olarak koyayım. Bir daha aramam.
Evet. Tamam Ankaralı güzel kardeşim.
O, sağ olun. Teşekkür ederim. Özür dilerim.
Hadi. Sağ ol.
Hadi.
Neyse arkadaşlar, bunlar D-Smart, Digiturk bilmem ne adı altında sizin bilgileriniz bunlara satılmış abi, tamam mı? Arıyorlar, diyorlar ki kanal güncelleme olacak, zamdan etkilenmeyin. Evet değil. Hele bir evet de abi. Tamam mı? Hele bir evet de onlara. Ondan sonra ne geliyor Allah bilir yani. Ve bu müşteri bilgililiği ihlal eden firmalara da yazıklar olsun yani. Sözde gelince müşteri veli nimettir, bilgileriniz kesinlikle bizdedir vesaire. Yok gizlilik bilmem nesi, şu su bu su diye hikayeden tırvırı yaparlar ama bilgileri satıyorlar abi. Ben küfür ediyorum, küfür yemeye doymuyorlar abi. Artık taşak geçmeye başladım bunlarla. Önde de bir grup gençlik var, bakalım.
Bunlar kafa dengi gençlik arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor. Öne geçmeye çalışıyor.